Arkadaşlar BommelKopp Gaming T V'ye videosu hoş geldiniz. Musti bayağı başıma iş çıkarıyor ama. Neyse başlayalım.
Ya başımıza çıkarmıyoruz gençler. beşinci bölümden. Dur Night dört abi. Ya bir dakika, ben bu Night dördü geçmeden içim rahat etmeyecek. Sonra seklesek. Beyler özür dileriz. Yapışkan tuşlar. <laughs> Sesini duymuşsunuzdur.
Evet. Yapışkan tuşları gelmiş.
Bir dakika dur. Bu ne kafası ya? Sütlü köpüklü.
Tipi kafası.
Sağ solu hiç açmayacağım.
Dakika bir gol bir.
İnternetten intro mu çalsam?
Amına kodum Foxys.
Mert biz senin gibi yalan dolancı değiliz.
Hayır.
Gerizekalı ya.
Diyor ki internette intro mu çalsam?
Korktu lan bu.
Gerizekalı.
<laughs> Ne yapacağım ya? Oğlum.
Siz çok takılıyorsunuz ama ha.
Nasıl yapamam.
Abi şu şey M katılmadım ama tipi nasılmış abi ya? Ne kadar salak bir tipi var.
O tipi öyle oğlum. Anasının karnındayken Anasının karnındayken tam doğmamış o yüzden.
Onun hikayesi galiba şeydi. Yok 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 onun hikayesi şeydi. Çocuklar onu sevmiyordu. Yanlış bilmiyorsam.
Hı.
O yüzden onu bu hale getirmişler.
Abi yok hayır, Mangle'ın öyle bir hikayesi yok.
Komaya sokmuşlar.
Mangle'ın hikayesi yok galiba, tam bilmiyorum ki.
O babası robotları içine niye parçalamış robot yapsın şey kadın. Mal mı? Abi Karman hikayedeki şeyi nereden buldu acaba?
Ne?
Karman hikayesi var ya, bu oyun hakkında hikaye yazmıştı.
Hı.
O hikayedeki şeyi acaba nasıl yaptı? Ee, o e, sinematik var ya, sinematiği nereden buldu?
Abi o hikaye kolay. Ne oğlum, internetten bul bulamaz mısın? Birleştirme programı biliyorsun zaten.
Abi sen benim başıma otuz tane iş çıkardın ya. Tam yedi tane video çektirdi bana.
Ne?
Hepsini birleştirmem var. Onları atmam var. Onları bir de düzene getirmem var. Oo, uğraş uğraş
YouTuber böyle işte. Burak oyunda da öyle.
Yok ya adam öyle.
Sana da hay canım, sana da hay.
Ananı.
Basma müzik kutusuna.
Sıçtı. Peki lan o herif.
Oh be.
Tam bir de pilimizi çaldı ya.
Çakal ya.
Abi şu pilimizi çalmayı isteyeyim ana. Bir şey söyleyeceğim. Foxy kimlerle saldırıyor?
Oha, inanmıyorum.
İki saat gitmiş lan.
Bu kadar mı bağırıyoruz lan biz?
Bir dakika dur.
Şu an korkmaktan çok e, kazanmaya çalışıyoruz. Hiç korkunç gelmiyor şu an bana.
üç, dört, beş, altı.
Abi genellikle oyun oynarken korkmaya çalışıyorsun.
dört saatimiz kaldı arkadaşlar.
Bu oyunda korkmamaya çalışıyorsun.
Saat altı olduğunda oynayacağız.
Ya abi korkmayacağım bu arada.
Aynen bak. Diyelim biz Minecraft korku haritaları oynuyoruz. O an, o anda korkmaya çalışıyoruz. Bu oyunda korkmamaya çalışıyoruz yani bu derece yani.
Ya abi hiç korkmuyorsun.
Anlamıyorum yani. Bence korku oyunu değil abi bu. Yani bildiğimiz stres eğlence oyunu ya.
Aynen ben bu oyunu korkmak bilmiyorum.
Korku oyunu.
Evet sen
Aa, geç kalmadın değil mi? Yo.
Foxy tek başına saldırmaz.
Fox saldırmaz.
Saldırmaz.
Sen benim videolarımı izle. Fox orada tek başına saldırıyor.
Bir başka, iki başka.
Lan iki de gerizek.
Bir de gidiyor koşuyor.
Lan iki, ikide de saldırıyor. Fox her zaman saldırır.
Abi Foxy nasıl koşuyor lan öyle? Ana.
Geç kalmadık, geç kalmadık, korkma.
Buna kırayım, kırayım, kırayım,
Geç mi kaldık lan? Ha, yok kalmamışız. Bir an karaltı olunca geç kaldık sandım.
Yüzsüz bana.
Meğerse o adamın kendi e, gö göre, göre, göremiyor yani o anda.
Aslında bu arada televizyonda şey oldu. Bir dakika, sen hangi tuşla açıyorsun lan şeyi?
C T R L.
O değil lan. Maske.
Maskeyi şuradan açıyorsun.
Sen tuşa basmıyorsun.
Yo normal açıyorum ben.
Saat üç, iki pili kaldı ve kazanma ihtimali çok düşük. Ve yüzsüz bunny var ama.
Ya bir yok, fare benim. Fare zorlaştırıyor beni ya. Kendi farem alışmaz.
Evdeki kendi faresi tık tık yapıyor böyle.
Ya o eski fare, benim fare benim mikrofonum hassas olduğu için bütün sesleri duyduruyor arkadaşlar. Kusura bakmayın bu arada farem sesleri için. Yeni mikrofon almayı düşünüyorum ama alamıyorum. Alacağım alacağım diye almıyorum.
Fakir.
Fatih'e diyorum kulaklı mikrofonu bana ver. Vermiyor.
Çünkü bozuk.
Bok bozuk.
Sağ taraf duymuyor.
Geç kaldık lan.
Abi nasıl böyle aniden çıkıyor? Abi.
Amına ama kendisi geldi nasıl ya?
O nasıl öyle aniden çıkıyor ki? Benim benim o alttan çıkıyor.
Ben de kamerayı kapatmadım. Kendisi kapandı kamera.
Nasıl?
Aynen ama maske çıkar. Maske çıkarsa seni yerdi.
Ma kamera kendi kendine kapanınca saldırıyorlar. Allah Allah, oyunun bug'ı oldu galiba ya. Allah Allah, yoksa öyle bir şey yok mu lan? Ben mi yanlış biliyorum?
Adam senin kameranı indiriyor. Bak bakayım ona. Bak lan bana. Otursun sen bana. Basıyor. Aslında iyi gidiyorsun şu an saat dört.
Saat dört olmak değiştirmiyor abi. Saat beş olması lazım. Şu an saat beş olsa alırız.
O saat beşte yenersen boynu.
Keşke saat beşte bitse. beşte bitseydi ben şu an kaç kere kazanmıştım. Niye biliyor musun? beşteyken bayağı bir zorlaşıyor.
Dua et de yedide bitmiyor. yedide bittiğini düşünsene. Daha iki saatimiz daha var.
Abi biz onunla onu anlamadık. Biz Night beşte ne, ne bok yiyeceğiz onu bilmiyorum. Vallahi onu ben sana veririm.
Geçebilirsin zaten.
Night beş senin oğlum. Ya
Tamam mısın ya?
Saat
nasıl yanmıyor
Ben
beş oldu.
ya?
siz oynamam ki ben siz oynamam.
Night beşte Mert oynasın. Amına kodumun Freddy şerefsizin teki.
Yürü, ben ne bileyim oynamayı.
Ya yine kendi kapandı. Taktım ama hemen.
Gitti gitti tamam gitti gitti.
Gitmedi. Oh be.
Gitti.
Yok mu?
Ok be dedim. Ok be mal. Tamam be.
Bokunu ye, bokunu ye.
Düzgün konuş lan.
Aha bu ne? Sıçtı sıçtı.
Hadi be bitir ya.
Gel be. Ha.
Bu çocuk korkuyor oynuyor zaten.
Oğlum ben sizi korkutmayacak diye korkuyorum. Yemin ediyorum strese giriyorum ha. Efe de Efe ile de oynarken ha.
Abi
Efe yanımda, anasını satayım çocuk korkutmayacağım diye kendimi korkutuyorum.
streslenme benim gibi saçlarım bembeyaz.
Ben çok stresleniyorum ya.
Çok stres yapma. Saçlarım böyle.
Abi yok oyun.
Mert genç yaşta beyazlaşıyor saçları. Dur öyle.
Yaşlı mısın sen Mert? Amına koydum ya. Müzik kutusu, müzik kutusu. İnşallah hemen şey yapar.
Müzik kutusunu açarım demek.
Abi sıçtık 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 sıçtık. Aha. Tamam tamam beyler bitti.
Anam satayım.
Sıçtık sıçtık.
Geçti. <laughs>
Oley be oley!
Sıçtık. Sıçtık. Sıçtık.
Çak be.
Çıldırdım.
Nasıl geçti lan,
Çak be.
Çıldırdık lan. Alt, altıncı gece, altıncı gece, altıncı gece.
saldırıyordu abi. Abi saldırıyordu. Abi saldırıyordu, saldırıyordu abi.
Altıncı gece de değiliz oğlum, hatırlatayım. Amına.
Puppet. Puppet ben onu takip edeceğim.
Ne bakıyorsun lan köpek?
Puppet'ı takip ediyor lan.
Biziz işte.
Ya beni takip ediyor bu. Buna kodum, beni takip etme lan. Bırak lan peşimi, götümü sikeyim.
E, tövbe tövbe Fatih videodayım, ne küfürler ediyor.
Bırak. Ya bırak. Bırak.
Puppet aslında iyi biri olması lazım da niye iyi değil?
Niye bırakmıyorsun götümü?
Huh, bırakacak dur.
Götümü bıraksana.
Ana. Abi çok fena ya.
Ya götümü bırak diyorum da.
Noel beşte ne bok yiyeceğiz.
Ya götümü bırak diyorum.
Tövbe lan.
Bırak götümü, amına kodum sana.
Tamam.
It is me yazdı.
Evet.